Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün üst koridorda Sion oynayacağız. Sion'la ee, düşük eloda nasıl çıkılır onu göstereceğim size. Aslında çok da düşük değil elomuz. Ya düşük aslında ama oynamayı bilen insanlar var bu elolarla da. Elomuz şu an gümüş ee, altın arası bir elo. Şu an altın dördüm. Bakalım. Karşımızda Vayne var. Ee, ben Vayne'i A D C zannediyordum. O yüzden dedim ki Sion oynanır. Kör pick attım birazcık. Ee, size kısaca hızlıca, kısaca ve hızlı yeteneklerden bahsedeyim Sion'un. Ee, pasifi öldüğünüz zaman sizi yeniden doğuruyor ve hızlıca ee, vurmanızı sağlıyor. Can çalmanız çok yüksek oluyor. Ve bu çok güzel bir şey. Ben ilk başta W başlıyorum. Q yeteneğinden bahsedeyim. Şöyle bir alana, şöyle göstereyim. Şöyle bir alana ee, bir süre basılı tuttuğunuz zaman adamı zıplatıyor. Eğer kısa basarsanız yavaşlatıyor. Zaten oyun içerisinde görürsünüz. W'su size kısa bir kalkan kazandırıyor. Sonra da o kalkana kimse vurmazsa patlatabiliyorsunuz. O da güzel bir hasar veriyor. E'si düz bir çizgide bir şey fırlatıyor. Ee, infazın kükremesi fırlatıyor. Sana bir iki el tanklayayım şunu. Eğer minyona ya da canavara vurursanız bunu, ben çok geç... Aa, Kogmaw varmış karşımızda. Güzel. Kogmaw daha iyi bir pick. Ya geç kalmak istemiyorum. Biraz çok oyalandım ben o adamın şeyinde. Sıçramazsam. Çok fazla dürt, dürttün sen beni kardeşim. Ee, ultisi de çok büyük bir menzili var. Bu menzile acayip bir koşma yapıyor. Ee, patlattığı kişiyi de havayı zıplatıyor. Minyonlardan hasar yiyor. Güzel güzel, minyonlar bize gelsin. Koridoru burada durdurup olabildiğince pasif bir şekilde minyon yapmak istiyorum. Aynı anda sıçrattık neredeyse. Ben level atlarsam, hatta ben şu, bu, şu an bu adamı keserim ama çok fazla minyon var. O yüzden giremem. Level atladık. Güzel.
Şöyle bir can alalım. Tamam, bu adamın şeyi olmadığı için, e, teleportu olmadığı için, heh, minyonu kaçırmadım. Teleport olmadığı için sıkıntı çekecek. Ben burada devam edeceğim farmlamaya. Oyun sonu çok güçleneceğiz. E, bu arada ben size W'nun pasifinden bahsetmedim. Benim Sion almamdaki temel amacı, amacım şu. Sion'un W'su abi. Sion'un W'su çok O P. Olayı şu. Siz her minyon aldığınızda size azami canınıza arttırıyor. Azami canınızı arttırıyor. O yüzden hiç minyon kaçırmamaya çalışın. Ya normalde de kaçırmamaya çalışın ama Sion oynarken ekstra bir kaçırmamaya çalışın.
Dost, düşman fark etmez.
Dost düşman fark etmez. Sion baba affetmez. <laughs> Ya ben bu büyük minyonlara... Abi Sion oynarken büyük minyon kaçırmamanız lazım.
Hissettin mi?
Güzel, hasarımızı da verdik. İlk kesinlikle ve kesinlikle lane'de ultinizi kullanmayacaksınız. Ultiniz global bir ulti olduğu için ee, diğer lane'lere yardım edebilirsiniz. Bu çocuk beni çok tilt etmeye başladı.
Kendi kanında boğulacaksın.
Şöyle bir şey diyeyim mi? Alırdım çocuğu. Çocuk base atıyor. Hızlıca buraya ittirmek istiyorum. Bir de gank atacağım. Çok güzel. Mid de kesti. Ama lane çok kötü bir yerde kaldığı için o lane'i bir tur daha... Bak bak bak. Çakala bak çakala.
Titre. Öldürmek benim işim.
Vur abi, istediğin kadar vur. Herif oynadı. Koridoru ileride oynadığımız için pembe totemi buraya attım.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Uf, bu çocuk fazla vuruyor ya. Ne almış bu çocuk? Doruk Sadağı. Ultimiz geldiğinde bu çocuğu bir tur keseceğiz biz. Bir tane potçuğumuzu basalım. Bir şey deneyeceğim. Olmadı. Şey burada. Ee, Hecarim burada. Çocuk pot atmaya şey pot demişim ya. Totem atmaya gitti.
Ben neyim ben?
E ben de bir tane vuraydım. Aldım.
Bu yaralar acı vermiyor.
Bir tane de şundan alayım.
Yaşan ateş. Canını alacağım.
Word mü bilmiyorum ama bir şeyler yaptık. Herifin bariyeri çok sıkıntı ya. E, ultinizi lane'inize kullanmayın dedim ama lane'inize giderken adam oralarda bekliyorsa atabilirsiniz. Çünkü ben mid'e gitme fırsatım hiç olmuyor. Çünkü karşımdaki adama şu an sıkıntı yaş- yaşıyorum. Çünkü herif A D C almış soloya. Ben bu A D C alan adamları anlamıyorum soloya. Çok cringe oluyorum. Şunu da kaybettik. Güzel, oraya eritirsen o kalır bana diyecektim.
Bundan çekil.
Ya sen o sıçrayı gerçekten onun için mi attın ya?
Seni toz duman edeceğim.
Sıçrası yok aslında.
Kazanmak, nefes almak Doğal.
Acaba mı? W'm gelirse ben bu adamı alabilir miyim? Şu an onun hesaplamasındayım. Deniyorum ya.
Zaferin lezzetli şerbeti.
Hop. Bam! Yes be.
Solucan.
V P kanka yazacak şimdi. Ah, helal yazmış. <laughs> Eyvallah Kogmaw'cığım. Teşekkür ederim. Aa, ben ulti yerine şeye verdim. W'ye verdim. Neyse, hızlı level atlarız. İtemine Kraken katili. Her üçüncü saldırı fazladan seksen üç gerçek hasar bırakır. E, bu adamı bana yardım ederseniz
Kan dökülecek.
alırsın onu. Güzel güzel. Çok güzel oldu. E, şu an Hecarim gelse ölürüm ama aç gözlük yapıp bir tane daha almak istiyorum ben bu.
Aklın sonu yer bile titriyor.
Ultimizi aldı.
Biraz daha
O wave'i de alamadık. Ama wave kaybettirdik diye sevinmek istiyorum eğer yetişemezse o wave'e.
bedel ödedim.
Cana bak, cana bak, cana bak. Hecarim de burada.
Sadece ödlekler ölümden korkar.
Hecarim bana geliyor, Hecarim bana geliyor.
Buraya kadar.
Güzel, Hecarim orada.
Kafanı gövdenden ayıracağım. Buraya kadar. Sürüngenler. Bir daha yapacağım.
Ah be. Sayandra çok güzeldi ama ben şu farmları almak istiyorum.
Alev alev. Midemi bulandırıyor.
Bana salsana be orayı. Yok yok çıkalım. Benim canım çok az. Eşya da almam gerekiyor. Bota geri gideceğim ben. Can kasmaya devam.
Sona erdi.
Aslında bota geri çıkamam. Ya Haşmet'le Hydra çıkmak istiyorum ben ya.
Kullanacağım.
Canım çok istedi. Zaten canım bir sürü olacak.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
<clears throat> Burada e, Warmonk eski pasifi veriyor mu? Warmonk var mı? Warmonk sekiz yüz can veriyor. yüzde on yetenek hızı, iki yüz tabanca en az. Aynen üç bin can. üç bin canın üzerine çıktığınız zaman Warmonk size acayip bir şey veriyor.
Heyecanı nerede? Hepinizi yok edeceğim. Hissetmiyorum.
Arkadaşlar bu kadar. Sion'la arkaya gidiyorsunuz. Sadece hasar yiyorsunuz. Sion'la arkaya gidip hasar yiyip oyun kazanıyorsunuz ya. Bu kadar. Lane'de farmı yapın. Ondan sonra oyunu kazanın. Bu kadar. Bu kadar ya, bu kadar. Bak şimdi kule de tanklarım. beş ton. Tamam, bir hit tankladık. Ben soloya çıkıp biraz daha farm yapmak istiyorum adamlar da olmadan. Çünkü adamlar da olunca oraya alırlar.
Gücün bana yeter mi sanıyorsun? Yok. Açlıktan başka his yok.
Normalde karşı ormanı ormancıya salarım. Bizim ormancıya ama e, Hecarim hem çok önde altın bakımından hem de benim stack yapmam gerekiyor.
Beni kesebilir mi bilmiyorum. Kesemez diye tahmin ediyorum. Kesemedi aynen. Ama bu ikisi birlikte keser. Ultim var. Ben mid'e gideceğim. Ama buraya bir turu ittirmek istiyorum.
Ölüm sırasını savdı.
Şuradan gelirlerse diye. Şu pembeyi hala almamışım.
Ölüm davullarımız çığlıklarını bastıracak. Çizik bile atamazsın. Elinden gelen bu.
Ben oraya gideceğim birazdan ışınlanma. T P atabileceğim bir yer yok.
Daha alınacak. Kaybetme.
Ben buraya girerim. Ölmeden de çıkarım. Deneyelim mi? Denemeyelim. <clears throat> Şuradaki küpecikleri almak istiyorum. Ya Swain ne yapıyorsun bebeğim yani?
Lezzetli şerbeti.
Oluyor mu bu? Ben bu kuleyi kaybetmek istemiyorum. Ama ölmek de istemiyorum. Ben bir çivili yapmak istiyorum ya. Çivili zırh aynen. Gel sana bu maviyi alalım. Oğlum herkes birbirinin eşyasını çalıyor ya. Şu biriktireceğim.
Vayne, Vayne, Vayne. Katliam aldık. Ben şunu alabilir miyim? Alabilir miyim? Aa, alamam, <laughs> alamam. Abi ya baron alın ya oyunu bitirin. Oyun biter şu an. Ya oyun bitmez. Baron yapsanız harbiden. Niye baron yapmıyorsunuz?
Daima ileri. Sürüngenler için tuzak.
Çok güzel. Budur arkadaşlar. O Vayne öldükten sonra bize hasar vurabilecek kimse yok. Orada gördüğünüz azıcık canımız vardı. Hecarim bizi alamadım. Şu an bence inhibitör daha mantıklı. İnhibitöre girelim. O inhibitörü de al. Sonra baron geliyoruz. Ben şuradan abartıp birkaç tane de farm mı dedim ama. Hadi. Hadi hadi gel gel gel. Baron baron baron. Önce alev sonra baron gel.
Katlettiklerinin yüzünü
Önce alev önce alev gel. Önce alev. Bakalım görüşleri de yok. Çok güzel. Ben base atıyorum. Çivilim bitti. Ee, teleportum var zaten. Hemen geliyorum oraya. Baron girilebilir aslında. Bu çocuğun canı az.
becerdim dedim.
Aa, canım fullenmemiş mi benim? dört bin iki yüz yetmiş iki can arkadaşlar. Daha bir tane slotum bomboş. Bana farm bırakın da ama.
Beni delirtiyor.
Geliyoruz geliyoruz. Gel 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 gel. Zaten bunlar şu an barona gelirlerse oyunu kaybederler. Çünkü iki tane inhibitörleri açık. Yani baronda bir de hele ki ölürlerse.
Yani şu an karşı takımın çok da yapabileceği bir şey. Şu an Kata hata yapıyor mesela tek başına buraya gelerek. Ya gelmeye çalışarak daha doğrusu. Ya yapılabilecek en iyi hareket Hecarim'in çalmaya gelip sıçra çalıp sonra ölmesi gibi bir hareket olabilir. Onun dışında buraya gelmenin hiçbir mantığı yok karşı takım için. Şu an ben bu baronu kullanacağım. Hepsini buraya toplayacağım. Sonra bizimkiler oyunu bitirecek. Ya da buraya toplan şey ee, ya da oraya gidecekler. Ben burada inhibitor açacağım. Her türlü word olacak. Mesela bak hepsi orada şu an. Şu an kale bana vuruyor ama umurumda bile değil. Çünkü Sion oynuyorum abi. Şimdi oraya pataküte gireyim de. E kimse yokmuş burada. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Düşük elodan nasıl çıkılır videolarını devamlı gelmek istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler. İyi seyirler mi? Video bitti. <laughs> Görüşürüz.